Merhaba, ben Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği son sınıf öğrencisi Asım Dağ. Bugün SCADA videolarına devam edeceğiz. SCADA uygulamalarımızı Schneider Electric'in Vijeo Citect uygulaması üzerinden yapıyoruz. İlk olarak Citect Explorer uygulamamızı açtıktan sonrasında yaptığımız dosyanın altındaki Graphics'ten Page kısmına geliyoruz ve en son kaldığım yeri açıyorum. En son bir önceki videomuzda buradaki vanalarımızı, buradaki pompamızı, butonumuzu eklemiştik ve ActiveX'imizi eklemiştik. Ve birkaç tane de klavye kısa yol atamaları yapmıştık. Bu videomuzda ise Genie tanımlayacağız. Biz daha öncesinde Genie'leri buradaki butonlarda kullanmıştık. Bu Genie'ler de buradaki butonlarda sadece tanımlamalarını yaparak hızlı bir şekilde bu butonlarımızı yapabilmiştik. Biz Genie'leri ne için kullanıyoruz? Bu Genie'leri eğer ki biz uygulamamızda mesela bir pompadan 10-15 tane ekleyeceksek her biri için teker teker işte önce off konumundaki rengini, on konumundaki rengini seçip teker teker hepsini tanımlamalarıyla uğraşmamak için, o ayarları yapmamamız için bir Genie kendimiz oluşturacağız ve daha sonrasında da hızlı bir şekilde sadece aslında buradaki butonlar gibi sadece buradan tanımlamasını seçerek hepsini hızlı bir şekilde ekleyebilmiş olacağız. <clears throat> Bunun için ilk olarak File kısmından New'e tıklıyorum ve Genie'ye basıyorum. Daha sonrasında sağ taraftaki yerden Symbol Set'e geliyorum ve tıklıyorum. Burada yine off konumundaki için Pump Base Small kısmından sağ kırmızı olanı seçiyorum. On konumunda olan için ise yine Pump Base Small'dan sağa doğru yeşil olanını seçiyorum ve tamam diyorum. Daha sonrasında bunun atamasını girmem gerekiyor. Ataması için de Insert Tag diyorum ve Pump with CMD olanı seçiyorum. Ama bu pompamız sadece bizim besleme için kullanılmayacak. Eğer ki başka bir yerlerde de kullanacaksak hepsinin adı besleme pompası olamaz. Ben bunu dışarıdan girmek istiyorum. Bunun için de buraya yüzde name yazıyorum ve yeniden yüzde şeklinde koyuyorum. Bunu bu şekilde ayarlıyorum. Daha sonrasında da uygula diyorum ve tamam diyorum. Şimdi de bu pompamıza bir buton yapalım. Buton içinde yine pompamın altına buraya bir buton ekliyorum. <clears throat> Daha sonrasında butonun isim olarak da yine yüzde name neyse büyük olacaktı. Yüzde name pump şeklinde ismine giriyorum. Yazı boyutu da birazcık daha büyük olsun diye.
Evet, bu şekilde ayarlıyorum. Daha sonrasında yukarıdaki menüde Access kısmı var. Buraya geliyorum. Ve burada No Privilege tikini kaldırıyorum. Bu aslında bir yetki istememe. Yani bu tikliyken biz herhangi bunu koyduğumuz zaman bize bir yetki sormayacak uygulama. Ama ben bu tiki kaldırdığım zaman değişiklik yapmak istediğimde yetki seviyesini belirtmemizi isteyecek uygulama. Bunun için şu an ben bunu da giriyorum ve buraya yetki olarak yazıyorum. Çünkü farklı kullanıcıların farklı yetkinlik düzeyleri olabilir. Kullanıcılar bunu daha sonrasında dışarıdan yetki düzeylerine girmesi için buraya bu şekilde yazıyorum. Ve şimdi sağ tarafta da yine Disable menüsü var. Buraya geliyorum ve burayı da yine tikliyorum. Bu da yetkisi olmayan kullanıcılara yetki sorma kutucuğu aslında tamamen kaldırmış oluyorum bu şekilde. Bunu da yaptıktan sonrasında yukarıda uygula diyorum ve input kısmı var yine. Şimdi de butonumuza bir atama yapmamız gerekiyor. <clears throat> Ve bunun için de yine toggle şeklinde yapacağız atamamızı. Toggle yazıyorum, parantezimi açıyorum ve Pump feed CMD olanını seçiyorum. Daha sonrasında parantezi kapatıyorum. Sadece besleme pompası olmayacağı için bu kısmı da yine yüzde name yüzde şeklinde düzenliyorum ve uygula diyorum. Şu an kendi genimizi aslında biz tanımlamış olduk. Bunun için daha sonrasında bunları yaptıktan sonrasında yukarıda file kısmından save diyorum. Ve şimdi bana ismini soruyor. Ben daha öncesinde denemiştim. Pompa kontrol diye bir isim var ama bunu birleşik yazayım, farklı olsun. Bunu bu şekilde seçiyorum. Normalde ilk defa yaptığımızda kütüphane kısmı boş oluyor ve direkt tamama basıyoruz. Daha sonrasında bize yeni bir kütüphane oluşturmak ister misin diye soruyor. Oraya da ben yeni bir kütüphane oluşturdum. Kütüphanenin adını da eğitim şeklinde yaptım İngilizce karakterlerle. Yine şimdiki bu yaptığım pompa kontrol cinisini de aynı kütüphaneye atması için orayı seçiyorum ve tamam diyorum. Daha sonrasında bu sayfamızı artık kapatabiliriz. Şimdi yaptığımız cenimizi ekleyelim. Bunun için yine sağ taraftaki yerden Paste Genie kısmına geliyorum ve eğitim kütüphanesine giriyorum. Bu birleşik yazdım. Yeni yaptığım pompa kontrol seçiyorum ve tamam diyorum. <clears throat> Şimdi bana ismini soruyor. İsmini de benim uygulamamda besleme pompası olduğu için yine feed şeklinde yazıyorum ve tamam diyorum.
Şuraya alayım daha görünür olması için. İsmini yazdığım zaman feed pump şeklinde butonuma da geldi. Aslında bunun içinde de yüzde name olarak yaptığım yerlerde feed kısmı gelmiş oldu. Yetki kısmına girmedik çünkü bizim uygulamamızda en baştan beri hiç yetki şey girmediğimiz için orayı boş bıraktım. Şimdi bunu bir önceki derste yaptığımızı kaldıralım direkt ve bunu koyalım yerine. Daha sonrasında yukarıda save'e basalım. Kaydedelim yaptıklarımızı ve çalıştırıp bakalım. Buna tamam diyoruz. <clears throat> Buna da tamam diyoruz. Şimdi paste kısmına tıklıyorum ve burada butonuma bastığım zaman pompamın çalıştığını, yeniden bastığımda ise dondu. Butonuma bir kere bastığımda çalıştığını, bir kere bastığımda ise yeniden durduğunu görebiliyoruz. Az önce uygulamamda bir sıkıntı oldu. Şimdi yine ben burayı kapatayım ve görselimizi açalım. <clears throat> Bu görselde şimdi buradaki dijitlerimizi ekleyelim ilk olarak. <clears throat> Bunun için yine sağ taraftaki yerden number kısmını alıyorum ve buraya tıklıyorum. Daha sonrasında burada numeric kısmımızı seçmemiz gerekiyor ve formatını girmemiz gerekiyor. Format olarak 4 digit olanını seçiyorum ve yanına da Engineering Unit şeklinde EU olanını ekliyorum. Expression, Numeric Expression kısmı var. Bu kısma da Insert Tag diyerek atamasını yapmam gerekiyor. Bu silo için olacağı için Leak Silo PV olanını seçiyorum ve tamam diyorum. <clears throat> Daha sonrasında bunu uygula diyorum ve tamam diyorum. Şimdi numeriğimiz bu şekilde gelmiş oldu. Ama görselde bir turkuaz çerçeve içerisinde. Bunu da ayarlayabiliriz. Bunun için yine sağ taraftaki menümüzden dikdörtgeni seçiyorum. <clears throat> Daha sonrasında bu dikdörtgenin çevre kenarları, kenar rengi olmasın diye bunu seçiyorum. Renk olarak da görselle uyumlu olsun diye turkuaz olanını seçiyorum. <clears throat> Yine aynı şekilde görselde içe doğruydu. Yani 3 boyutluydu. Bunun için de sağ taraftaki menümüzden 3 boyut kısmına, 3D Effects kısmına geliyorum. Ve içe doğru olanını 3 yapayım ve uygula diyeyim. Şimdi bu dikdörtgen yukarıda kaldı ve ben bunu aşağı doğru göndermem gerekiyor ki numerik kısmı gözüksün. Ondan dolayı da Send to Back'e tıklıyorum ve bu şekilde bunu da yapmış oluyoruz.
<clears throat> Şimdi yine görselimize bakalım. Burada yine bir balans tankımız için de bir numeriğimiz var. Bunu da yapalım. Ama bundan öncesinde biz öncelikle şu numerik, önce buradaki numerik için ben klavyemden girdiğimde mesela bir silo için 1 litre değeri ben klavyemden tuşladığım zaman o da burada gözüksün istiyorum. Bunun için de önce bunun ayarlamalarını yapalım. Bunun ayarlamalarını yapabilmem için önce ilk olarak üstüne çift tıkladım. Daha sonra bu özellikleri sayfasına geldim. Daha sonrasında yukarıda input kısmına geliyorum. Ve burada klavyeyle bir şeyler gireceğim için, klavyeyle bir değerler gireceğim için sağ taraftaki menüden Keyboard Commands kısmına geliyorum. Burada Key Sequence kısmı var. Bu kısma 4 digit ve Enter şeklinde yazıyorum ve Enter'a basıyorum. Burada Enter yazmamın sebebi ben klavyemden litre değeri oraya girdiğim zaman Enter'a bastığımda burada da gözükebilmesi için buraya Enter yazıyorum. Daha sonrasında Command kısmı var ve buraya da atamasını yapmam gerekiyor. Ataması için de yine Liksilo PV olanını seçiyorum. Daha sonrasında seçtikten sonra yanına eşittir yapıyorum. Ve klavyemden bir değer gireceğim için buraya argüman 1 şeklinde arg1 yazıyorum. Ve daha sonrasında uygula diyorum ve tamam diyorum. <clears throat> Şimdi aynı şekilde balans tankı için olanı da yapalım. Bunun için ben bunu yine kopyala yapıştır yapacağım. Kopyala yapıştır şeklinde yapıp buraya getiriyorum. Ve yine numeriğimin üstüne çift tıklıyorum. En son kaldığım yerde açıldı zaten. Bu sefer ben buradakini klavye üzerinden sayı girerek değil de bana bir numeric pad çıkarsın ve ben o pad'in üzerinden sayıları yazayım şeklinde yapmak istiyorum. Bunun için de ilk olarak bu kısmındaki key sequence kısmını seçerek delete diyerek burayı silmem gerekiyor. Burayı sildikten sonra sağ taraftaki kısımda touch kısmına geçeceğim. Burada down olanını seçiyorum. Daha sonrasında down command kısmında sağ tarafta insert tag diyerek bunun tanımlamasını gireceğim. Leak balance PV şeklinde. Bunu yazdıktan sonrasında yine eşittir diyerek şimdi de insert function diyeceğim. Ve buraya da form Form numeric pad olanı seçiyorum function kısmında ve tamam diyorum. <clears throat> Şimdi burada form num pads kısmında parantez içindeki bu kısımların ne anlama geldiğini eğer ki bilmiyorsak bunları öğrenebilmemiz için yukarıda soru işareti kısmından, yani help kısmından buradaki yere form num pad şeklinde fonksiyonumuzun adını giriyoruz ve konuları listele diyoruz. Daha sonrasında yine buradan görüntüle diyerek <clears throat> ilk olarak oralara ne yazmamız gerektiğini yine help kısmında öğrenebiliriz. İlk kısmı title kısmıymış, ikinci kısmımız input'muş ve üçüncü kısmımız da mode kısmıymış. Title kısmı, yani başlık olarak bunu gireceğiz. Input kısmı için yine açıklamalar var ve mode kısmı için de 0 yazarsam standart bir numeric pad çıkartıyormuş. 1 yazarsam şifre isteyen bir numeric pad çıkarıyormuş. 4 yazarsam numeric pad'imin üstünde artı ya da eksi butonları ekliyormuş. 8 yazarsam numeric pad'in üstünde bölme tuşu ekliyormuş gibi fonksiyonlarını da buradan inceleyebiliriz. Şimdi yine ben burayı kapatıyorum. Ve burada <clears throat> S ile başlayanları öncelikle tırnak içerisinde yazmamız gerekiyor. İki tane tırnak koyuyorum ve ortasına <clears throat> ilk olarak başlığını giriyorum. Balance şeklinde. Daha sonrasında input kısmı olmayacak. Çünkü biz gireceğiz input'unu. Ondan dolayı burayı sadece çift iki tane tırnak yapıyorum ve boş bırakıyorum. Mod kısmında da standart bir numeric pad olsun ve artı eksi tuşları olsun istediğim için de artı 0 artı 4 şeklinde yazıyorum. Çünkü help kısmında bu şekilde yazmamız söyleniyordu. <clears throat> Bunları da yaptıktan sonrasında uygula diyorum. Ve daha sonra yine <clears throat> bunları da ayarlamıştım ve tamam diyorum. Hem bunu hem de bunu şimdi tamamlamış olduk. Şimdi yine file kısmından save yapalım ve run deyip deneyelim. Yine buna devam diyorum. Bunu da tamam diyorum. Evet, şu an gördüğünüz üzere 725 litre, 725 litre şeklinde şu an burada kaç tankların içine ne kadar olduğunu görebiliyorum. Yine ben buradan düşürdüğüm zaman burada da değişimlerini görebiliyorum. Yine buradan düşürdüğümde de Ama bir hata yapmışım. Galiba tanımlamasını değiştirmedik. Hemen gidip onu düzeltelim. Evet. Buradaki numerik kısmımı silo için yapmıştım. Burada ise balans tankı için olacaktı ama onu değiştirmeyi unutmuşum. Ondan dolayı hemen geldim ve burada bunu balans için olanıyla değiştiriyorum. Uygula diyorum ve tamam diyorum. Şimdi yeniden kaydedelim. Ve şimdi yeniden çalıştırayım. <clears throat> Buna devam diyorum. Buna da tamam diyorum. Evet, şimdi düzeldi. Burada yine butonlarla değiştirdiğimde numerik kısmının da değiştiğini gözlemleyebiliyoruz. Yine aynı şekilde balans tankında da butonlarla da numerik kısmının değiştiğini yine görebiliyoruz. Burada burayı direkt klavyeden değiştirebileceğimizi söylemiştim. Mesela üstüne tıkladım, 200 yazdım ve Enter dediğim zaman 200'e kendisi direkt düşmüş oldu. Peki ya burada değiştirebilmem için de yine 59 yazan yere çift tıkladım. Ve şimdi burada yine benden bir numerik pad çıktı ve sayı girmemi istiyor. Bunda da mesela 80 yazalım ve tamam diyeyim. Ve 80 olarak mesela bu da yine artmış ve değişmiş oldu. Bu şekilde de yine hem buradan ayarlarımızı girebiliyoruz ve butonlarla da yine kaç olduğunu da kontrol edebiliyoruz. Yine şimdi burayı kapattım ve yine görselimizi açalım. Şimdi de bu ısıtma tanklarındaki numerikleri ve bu iki vananın yanındaki numeriklerimizi ekleyelim. Bunlar için yine uygulamama döndüm. Bütün numeriklerimi tek tek de ekleyebilirim. Ya da yine aslında kaç tane ekleyeceğim? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane numerik ekleyeceğim için aslında yeni bir Genie oluşturup her seferinde ya da her seferinde tanımlamak yerine kısa bir şekilde de yine o şekilde de halledebiliriz. Biz yine Genie tanımlayalım. Bunun için yine file kısmından new deyip Genie kısmına geleceğiz. Bu sefer numerik tanımlayacağımız için burada numerik kısmını aldım ve buraya tıklıyorum. <clears throat> Numeric Expression kısmı var.
Burada ilk olarak formatını girmem gerekiyor. Formatı için yine 4 digit olanını seçiyorum ve Engineering Unit şeklinde bunu da yazıyorum. Daha sonrasında bunun tagini yazmam gerekiyor. Ama her seferinde farklı olacağı için şu an ben buraya yüzde tag şeklinde yine yazıyorum. Yüzde ile de yine kapatıyorum. Yani her koyduğumda tagini kendim seçeceğim ne olacağı için. Daha sonrasında yukarıda bunu öncelikle uygula diyelim. Yukarıda input kısmına geliyorum ve keyboard command kısmına geliyorum. Key sequence kısmına da yine 4 tane digitimi koydum ve enter şeklinde yazıp yine enter'a basıyorum. <clears throat> Daha sonrasında da bu command kısmına da yine benim tanımlamasını yapmam gerekiyor. Ama yine farklı farklı yerlerde kullanacağımız için buraya hepsi aynı olmayacağı için yine yüzde tag şeklinde yazıyorum. Ve eşittir. Yine ben bunu girebilmem için dışarıdan arg1 şeklinde bunu da ekliyorum ve uygula diyorum. Tamam diyorum. Daha sonrasında bunları da yaptıktan sonra yine file kısmından bu yaptığımızı da kaydedelim. Bunun adına da dijital ekran şeklinde bir isim gireyim ve tamam diyeyim. Daha sonrasında yine bu sayfamızı da kapatıyoruz. <clears throat> Şimdi yaptığımız Genie'yi sağ taraftaki menü kısmında Paste Genie kısmından yine burada bulabiliriz. Buradan seçiyorum ve tamam diyorum. Şimdi benden tagini yine girmemi istiyor. Bu ilk olarak burada olacak. İlk olarak birincisinin tag'i için <clears throat> tagini gireceğim ve buraya da TIG P1 alt tire PV şeklinde birincisinin, yani buradaki ısıtma tankımın tanımlamasını giriyorum ve tamam diyorum. Yine bunu kopyala yapıştır yaptım. İkinci için buraya koydum. Bu sefer bu ikinci tankım olacağı için P1 değil P2 yapıyorum. Yine kopyala yapıştır yapıyorum. Bu da P2 değil üçüncü tankım olacağı için burayı da P3 şeklinde yapıyorum. Yine kopyala yapıştırla da dördüncü tankımı da P4 şeklinde tanımlamasını yapıyorum ve tamam diyorum. Daha sonrasında yine resme baktığımda hem burada hem burada yine iki tane daha var. Bunlar için de yine en başından kopyala yapıştır yapalım. Birincisini buradaki vanamızın yanına ekleyelim. Buradakinin ataması ise TIC Cool PV şeklinde olacak. Buna da tamam diyorum. Ve yine kopyala yapıştır yaparak onu da buraya getiriyorum. Bunun ismi ise TIC EV olması lazımdı. TIC HV şeklinde bunun atamasını yapıyorum ve tamam diyorum. Daha sonrasında yukarıda file kısmından save yapıyorum. Yaptıklarımızı kaydedelim. Ve şimdi yine file kısmından run yaparak çalışıp çalışmadıklarını kontrol edelim. Buna yine devam diyorum. Demo modunda olduğunu söylüyor. Buna da tamam diyorum. Test kısmına tıklıyorum. Buradakileri zaten biz kontrol etmiştik. Şimdi burada hepsi eksi 10'dan başlamış. Yine ben üstüne çift tıklayıp mesela 25 yapıp Enter dediğim zaman 25 derece oldu. Ve bir ilk bu ısıtma tanklarını koyarken bir renk skalası da yapmıştık. 25 derecede mavi oluyormuş. Mesela bunu da 50 derece yapayım. 50 derecede yeşil oluyormuş. Buradakini 75 derece yapayım. Buradakini de 120 derece yapayım. Ya da 100 derece yapayım. Bu şekilde her derece değerine göre buradaki ısı tanklarının renkleri de yine değişiyor. Ve buradaki derece değerlerini de yine değiştirebilirim. 25 ya da 30 gibi bunları da yine değiştirebilirim. Ama bunlar için herhangi bir renk şeyi olmadığı için şu an sadece derecelerini değiştirebildiğimizi gözlemleyebiliyoruz. <clears throat> Şimdi yine burayı kapatalım. Bu videomuzda yapacaklarımız bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.